Maske, palat.
Aa, eldiven de var. Ben varım. He?
Abi nasılsın?
Sanıyoruz abi.
Az kendine gelememiş gibi halin var.
Hayır, ısıtır mı? Isıtır mı? İçeride ısıtır mı diyorum? Nasıl?
Söz abi.
Yok mu? Yok mu içeride? Yok, gerek yok ya. He. Biz nerelere dalmışız abi ya.
Abi sana bir şey söyleyeyim. İçine bir işiyorsun, ense köküne kadar geliyor zaten sıcacık.
<laughs> Hadi ya.
Tabii.
Kalorifer.
Kalorifer.
Al kanka cebine.
Ee, nasıl konuşuyorsun herkes dışında?
Al cebine.
Bekle varsa bir bile vereceksin şu an.
Drone mi?
Hocam.
Ben bir dalıp geliyorum.
Seneye bu dalışının başı ben olacağım.
Başlayacağız abi, başlayacağız. Başlayacağız.
Dalış işlerini öğreneceğim. Ama istemediğim adamlar var. İstemediğim adamları
Onları onları döveceğiz önce, sonra kovduracağız.
göndereceğim, göndereceğim.
Direkt.
Sürekli yanımda önümde.
Genelde öyle derler.
Göndereceğim. Bazı arkadaşlar kendini biliyor. Ama yeri gelecek ben de konuşacağım.
Hadi bakalım abi.
Sallansa da yıkılmazsa attım. İtirir kervan yürür. Hadi bakalım.
Fatih'cim, bugünkü dalış planımız marinamızın Alfa pontonuna
Gene <laughs> Gene kriminal kriminal konuştum. Harbi ne yapılacak kanki be?
Alfa pontonuna su altı bağlantı ekipmanlarının, halatların, zincirlerin, kilitlerin temizliği yapılacak bugün. Yukarıda sen makinenin başına duracaksın. Az daha bas ya. Uykum geldi.
Neyse suya girince açılırsın şimdi.
Hadi.
Ama acaba sadece çorbayla beslensek güzel bir diyet olur mu kanki la? Denedin mi?
Birkaç gün yaparsın sonra, birkaç gün bile değil ya.
Hadi ya. Dur neydi?
Kartını aldın mı?
Ha almadım. Alıp geleyim hemen. Hemen alıp.
Değil mi? Uğra uğrayamadın ama değil mi? Bir iki dakika yangına ya.
Hayır ben bu yangına uğradım. Bot şeyler çizmeleri giydim. Su water kartımızı aldık. Kanki aldım. Makineyi komple buradan bıraktınız.
Buraya burada kalabilir artık ya makine. Ha buraya ya. Hadi.
Öğretmenim. Canım benim, canım benim.
Kanka ben evet, kutu açılımı yapıyoruz.
Evet.
Büyük hissediyorum. Gel kanka, al, al arabamızı gel. Heh, tamam, biraz bence şuraya bağla ki iki tarafa da yetsin. Hem
Şu sarıyı alıyorum, oraya geri mi koyacağız?
Aynen aynen.
Sen şunu al götür kanki.
Bence direkt indir üzerinden daha rahat açar. Bir yağ indir önce aynen.
Şöyle fazla.
Rodalı ya o. Rodalıydı en son.
İşte rodalıyı da sonlara doğru benim topladığım sabı ben biraz saldıydım.
Açık bırakma kanka şimdi. Keçe, keçelerim.
Çalıştırmayalım.
Şimdi değil yani daha. Çünkü atacağız ya.
Bu arada o çeşmenin basıncından zarar görmez ya.
Ya öyle şey şuradaki çıkıyor ya çıkmasın diye.
Öyle.
Makine öğrendim.
Tam şimdi ne yapıyoruz?
Bırak. Kanka şey hortumu bir düzelt de. At.
Buraya atlayacaksın değil mi? Dibe gönderiyorum. Göndereyim mi?
Aynen böyle sarkıt kanka buraya. Babaya bağla. Bağla şimdi kanka. Babaya bir tur at.
Tamam böyle yeter ya.
Yardım et bana. Bir el atayım sana.
Ne için? Aslında dalacak gibi hareketler yapıyorsun.
Biraz öyle olacak ya. Okay. First check.
<laughs>
Check. Nobody is clear. And big right step. Okay. Wow, soğuk be.
Bir tık sen üşümüş gibi oldun galiba şu an.
Bir tık bir tık sanki.
Hadi görüşürüz. İlk önce suyumuzu açıyoruz. Açtıktan sonra marş yapıyoruz.
Evet, dünya varmış.
Bitti mi?
Fatih benim kamerayı verir misin?
Oradan aşağıdan geliyor ya.
Kaçamak iş yapıyoruz abi.
Makine dairesinde bakıyorum lan nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor bu ses? Bir şey yapma ya.
Değil mi? Doğru gideceksin.
Bir, bir sonraki araya gidiyorum şimdi. Sen yukarıdan onu gene
Kürşat Sıfırdan içer misiniz?
hortumları kurtararak.
Su istiyor mu Kürşat? Su istiyor mu su? Vay. Su istiyor mu?
Ha?
Su istiyor mu su?
Olur.
Olur.
Fatih.
Hı.
Bugün temizlik çalışmasını bitiririz. Son iki arayı da yaparız.
Tamam.
Yağmurlu çünkü iki gün.
Hadi ya.
İki gün yağmur var. Ee, sen ver bana kamerayı.
Al.
Sen çalıştır.
Daha bir de kilitler, mapalar takacağız. Bir şeyler yapacağız.
Çok konuşma.
O tabanca benim elime geçecek Fatih.
Al.
Ha?
Güzel çektin mi?
Video mu?
Ha.
Aha.
Tam bura mı? Burası mı?
Aha.
Çalıştırıyorum.
En son temizlediğim yer var ya.
Ha.
Kameraya koyduğum yer, senden alıp.
Ha.
Oranın numarasını da atar mısın? Kilit incelmiş diye.
Tamam.
Hadi gidelim, al beni kanka botu.
Tamam. Tamam mıyız?
Daha hemen gitmeyeceğiz oğlum. Ekipmanı toplayacağız ya.
Tamam la, yardıma gelmişler.
He, şu halatı çözdün ya o yüzden. Al.
Tutunacağım mı, bineceğim mi?
He?
Bineceğim mi, tutunacağım mı?
Bineceğim bineceğim. İşeyim bir dakika.
Hey, hala var. Hadi bakalım Demet'e bakalım. Zor iş.
Kamera sende.
Zor iş la.
Zor zor.
İşte bu videoları çekelim ki ileride ço- çocuğuna iz- ister, izletirsin.
<laughs>
Dersler zayıf geldiğinde.
Dersler zayıf geliyorsa demek ki okumak istemiyor. Eğer okumak istemeyen bir çocuğu zorlamaya gerek yok. Yani benim her zaman mottom şudur. Bir balığa ağaca çıkmaya zorlayamazsın. Bir balığı ağaca çıkmaya zorlayamazsın. Halledeceğiz, onu da halledeceğiz ya. Onu da yapacağız. Ona da pasacağız.
Yani biz bundan çıkacağız.
Evet.
Buradan döneceğiz.
Fatih o yeri de attın değil mi bana üçüncü?
Tamam.
He.
Tamam.
Ziyade edildi. Bunu nereden aldıydık ya? Bunu?
Bir önceki yerde sanırım.
Şura mı?
Aynen buraya bırakacağız makine olduğu gibi. Şu köşeye bir yere kaktırmayalım.
Buraya değil ya, güzel bir yere alalım. Ya da Fatih orada işim var dedim. İstiyorsan oraya kadar götürelim.
Tamam götürelim hadi. Böyle daha rahat olacak gibi. Gemici hesabı. Korkunç kalabalık yani.
Sen her gün bir buçuk saat işe git, bir buçuk saat işten gel, o zaman görüşürüz.
Biz buçuk saat yaylaya çıkıyoruz kanka biz.
Yani bir buçuk saate ne yerlere çıkıyorsun? Buradan Nif kırk dakika.
Faralya'dan bir tane adam ev tutmuş kanki İstanbul'dan gelip, tamam mı?
Hı hı. Faralya'da evet.
Evet, adam diyor ki ulan diyor ev diyor çok yakın diyor ya. Ulaşım diyor çok rahat burada diyor. Abi nereden tuttun sen ev dedim ben. Faralya'dan diyor. otuz dakikaya gidip geliyoruz her gün diyor. Lan biz günlük Faralya'ya gidip geleceğiz, işi bırakırız kanki.
<laughs> Sen burada Seydikemer'e gidip gelmezsin lan, yolları güzel.
Tabii canım. O zaman tahtayı da getirelim kanka, onu getireceğiz mecbur.
Mecbur onu alacağız.
Evet, sıkıntı olur.
Tek alabilecek mi? Geleyim mi?
No, nothing.
Ha?
Tek ağır olur la. Araba olsa getiririm de araba yok. Tamam.
Sen sıkıntı yapma, halledeceğiz.
Ağır la.
Fatih o kadar değil ama.
Anlatalım.
Şimdi yelkenlerin bakımları yapılıyor. Kış sezonuna girildi. Yaz sezonu bitti. Şimdi bunları sökecekler, katlayacaklar.
Evet.
Muhafaza edecekler. Şimdi temizliğini, bakımını yapıyorlar.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer yağmurda ıslandıysa kurusun, çürümesin diye.
Tabi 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 işte bakımını, kurumasını yapıyorlar. En son katlayıp kaldıracaklar bunları sonra.
Evet. Her zaman insanlar zannediyor ki tuzlu su çürütür. Ama
Hayır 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 hayır. Tuzlu su.
her malzemeyi çürütmez. Demiri çürütür mesela.
Tabi.
Anında çürütür.
Tabi tabi.
Tabii. <laughs>
Tabi. <laughs> Can sıkıyor. Aldım paranı.
Daha değil.
İkisi de aynı kalitede, aynı şeyde. Kamera yanında, anahtar yanında. Ceket de yok.
Kamera montta. Kamera nerede lan?
Onu da al kanka. Mecbur alacağım. Ay.
Sen bunu al kanka.
Ver kanka onu. Elim kırılır ama. Ağır bir şey al.
Hadi elim dolu ya kanka.
İyi yaşasın.
Evet, var mı eklemek istediğimiz bir şey son olarak?
Son olarak eklemek istediğimiz bir şey. Herkes kendine iyi baksın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Beğeni, like.
Tabii kesinlikle.
Bu videoya yüz bin izlenme ve en az da beş yüz yorum gelirse o beş yüz yorum arasından bir kişiye ücretsiz dalış yaptıracağım.
Konum? Yer bile söyleyeyim. Darboğaz. Şey Darboğaz diyorum. Akvaryum koyu. O beni daldırdığın yer.
Konum sende, kaptan sensin, tekne sende.
Tamam.
Dalgıçlık bende. Bu videoya beş yüz yorum gelirse yorumlar arasında çekiliş yapılacak.
Tamam. Tamam. Hoca, hocamız sensin.
Bir kişiye de dalış yapacağız. Hocamız benim.
Tamam.
Bedava dalış.
Tertemiz.
Ama yüz bin izlenme ve beş yüz yorum.
Aynen. yüz bin izlenme artı beş yüz yorum.
yüz bin izlenme, beş yüz de yorum. O yüzden destek olun.